Meteli günler.
Mete! <laughs> Ya ben bu kartonlarla sana el işi yapacaktım, etkinlik yapacaktım. Ne yaptın kartonu böyle? Kalemi de bitirmişsin. Getir bakacağım kaleme, gel buraya ya. Kalem bitti mi? Bitti mi kalem? Kalemin ucunu bitirdin mi ya koca kartonu? Allah'ım küçücük kalemle boyamış. Ver bakayım bir.
Küçücük kalem.
Küçücük kalemle boyamışsın anneciğim. Bu boya kalemi değil ki. Bu benim etkinlik kartonum ya. Ne yaptın? Kendi başına etkinlik mi yaptın ya? Benim etkinlik kartonumu almış bu. Kendi kendine etkinlik yapmış ya.
İki tanesiyle yaparsın.
İki tanesiyle mi yaparım? Kaç tane kartonum?
Kırk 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 kesersin.
Kaç tane kartonum kaldı? Kırt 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 keser miyim? <gasps> Ben
Sonra ev yaparsın.
bununla nasıl yapayım ya? Ne yapabilirim siyah kartonla ben?
Hayır.
Ne yapabilirim siyah kartonla?
Ya bıraksana.
Aa!
Yoksa biter.
Peki sen ne yapmayı düşünüyorsun? Bununla ne hayal ettin? Nasıl bir etkinlik düşündün?
Siyah bir ev duvarı.
Siyah bir ev duvarı mı düşündün bununla Mete? Ay çocuklar benim etkinlik kağıdımı almış bu, mahvetmiş mahvetmiş. Siyah bir duvar yapacakmış. Bırak ya, bırak ya.
Böyle delinmiş duvar gibi gözükmesi için duvara yapıştıralım.
Ha, duvara yapıştıralım. Tabii tabii. Diğer kartonlarıma dokunmuyorsun, anlaştık mı? Sadece bunu boya bırak. Ay çok iç karartıcı.
Öbür kartona
İnsan pembe renge bari boyar bunu. Nedir? Kırmızıya boyar. Siyah nedir ya?
arkana bak.
Evet oley. İki tane kartonum kurtardık. İki tane kartonlarım duruyor.
Kurtaramadın dedik.
Bunları da kurtaramadım. Delik olmuş. Al şunları. Al. Gitti. Etkinlik kartonlarım gitti. Gitti hepsi.
Balkona bak istersen bir.
Var mı daha? Tamam bakayım o zaman, bekle.